Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine 23 kilometre mesafede rakım olarak oldukça yüksek, doğayla iç içe güzel bir köyümüzde 4368 metrekare bir içerisinde dam olan yerimizin çekimi için geldik. Yerimiz tam hakim noktada. Köyün en güzel yerinde diyebiliriz. Şöyle yerimize bir bakalım. Yerimiz köyün yoluna cephe değerli izleyicilerimiz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde ileriye doğru gidiyor. Yine böyle yerimizin etrafına bir bakalım.
Yerimizin elektrik, su sorunu yok değerli izleyicilerimiz. Manzara olarak çok güzel. Tam hakim noktada yerimiz. Yerimiz böyle aşağıya doğru devam ediyor. Bu kısım biraz meyil var. Karşıda da oldukça büyük besi çiftlikleri var değerli izleyicilerimiz. Yerimizin içerisine girelim bir bakalım. Yerimizin sınırı görmüş olduğunuz gibi elektrik direğinin oradan böyle başlıyor değerli izleyicilerimiz. Burada daha öncesinde besicilik yapılmış. Burası kapalı alanımız. Yerimizin girişi buradan. Dama giriş. Toplam 300 metre kapalı alanı var yerimizin. Hayvancılık yapmak isteyenler için güzel bir yer değerli izleyicilerimiz. Köyümüzün en güzel yerinde yerimiz. Arkamız ormanlık alan. Yine karşılar orman değerli izleyicilerimiz. Köy yüksekte, temiz, havadar bir köy.
Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik. Hayvancılık yapmak için çok ideal bir yer. İçinde her şeyi hazır kurulu. Görmüş olduğunuz gibi. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.